Merhabalar hocam. Bugün ödev beşi yapıyoruz. Şimdi önce bir şuradan F C açıyoruz. F C açıyoruz şuradan. Şuraya kendi ismimizi, soy ismimizi verelim. Kadir Deniz. F C'yi açtık. Şimdi şu inputlara mesafe sensörü veriyoruz bir tane. Enter dedik. Bir tane limit değeri giriyoruz. Limit değeri. Bir tane de start butonu giriyoruz. Start butonu. Enter dedik. Bir tane output ayarlayacağız. Oraya da motor diyoruz. Motor dedik. Şimdi şu mesafe sensörünü real yapacağız. Real. Şu limit değerini de real yapacağız. Real. Kusura bakmayın hocam. Ee, şimdi şuraya bir şey ekleyeceğiz. Şunu bir ayarlayalım önce. Hmm. Şöyle küçük eşit ekleyeceğiz. Bir tane çıkış ekleyeceğiz. Bir dal açalım. Buraya da bir açık kontak ekleyeceğiz. Şurayı birleştirdik. Buraya mesafe sensörünü giriyoruz. Alt tarafına da limit değerini giriyoruz. Limit değeri. Şuradan yanlış oldu, pardon. Limit değeri. Aşağıya start butonu dışarıdan çalıştırabilmek için. Buraya da motoru giriyoruz. Tamamdır hocam. Şöyle main'e gelelim. Main hazırlayalım. İki tane network oluşturacağız. Şuraya F C atalım bir tane. Network ikiye de aynı şekilde F C'mizi atalım. Şuraya gelelim. Şimdi buraya mesafe sensörünü yapacağız. Buraya M D okul numaramı gir, okul numaramın son iki hanesini giriyorum. Şuraya iki sıfır giriyoruz. iki nokta sıfır. Şuraya da M sıfır nokta sıfır giriyoruz hocam.
Çıkışa da Q sıfır nokta sıfır giriyoruz. Şimdi isimlerini ayarlayalım buranın rename tag'ten. Şuraya mesafe sen bir diyoruz. Şuraya, orası da girişti değil mi? Aynen. Buraya da start diyoruz. Start bir. Çıkışa da motor diyoruz. Motor bir. Burayı ayarladık. Şurayı da ayarlayalım. Buraya da M D otuz yedi yazıyoruz. Şuraya üç nokta sıfır giriyoruz. Şuraya da M sıfır nokta bir giriyoruz. Çıkışa da Q, Q sıfır nokta bir giriyoruz. Şimdi buranın da isimlerini ayarlayalım rename tag'ten. Mesafe sen iki, sensör iki. Şuraya da start iki diyoruz. Start iki. Şuraya da motor iki diyoruz. Ayarladık burayı da. Simülasyonu daha önce başlatmıştım zaten. Şu yaptıklarımızı içeriye aktaralım. Tut diyelim. Şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şimdi gözlüğümüzü açalım. Gözlüğümüzü açtık. Şuraya değer gireceğiz. Değer giriyoruz hocam. Değer giriyoruz. Buraya iki nokta bir diyelim. ikinin üstüne çıktığı için çıkışı false etti. Mesafe sensörünü çalıştırdık. Limit değerine ulaştığı için çıkışı false etti. Elimizde start verirsek true yapacak çıkışı. Şurayı tekrar ikinin altına düşürelim. bir nokta dokuz girelim. Hala true start'ta elimiz. Start'ı da şey yaptığımız zaman, kapattığımız zaman mesafe sensörü aktifleşmediği için, limit değerimize ulaşılmadığı için çıkış true halinde şu an. İkincisini kontrol edelim. Burada da limit değerini üç sıfır ayarlamışız. Burada da üç nokta bir girdiğimiz zaman çıkışı false yapıyor. Olur da elimizde start verirsek çıkışı true yapıyor. Start'ı kapatalım tekrar. Şöyle şunu üçün altına düşürelim. Çıkışı tekrar true yaptığını göreceğiz. Bu şekildeydi hocam ödevim. Teşekkürler, iyi günler.